Niye böyle bir şey yaptınız lan? Tuğkan abi ırkçı diyorsunuz şu an, farkındasınız değil mi?
Yok amına.
Mesela bu bölüm için bir eleştirim var. Çok fazla aşk editi olmuş. Bence biraz daha böyle komikliler falan, ne bileyim.
Eskiler meskiler daha tatlı olabilir.
Vallahi ben her zaman dobrayım. Ben bu editinizi fazla beğenmedim dostlar. Hani böyle bir bulayım bulayım gibi bir şey olmuş bence.
Eskilerden
Editçiler, Fulya ablaya bir racon edit falan yapın arada ya. Niye sadece aşk editi yapıyorsunuz?
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim başka klibim yok mu ya?
Buradan gelecek bölüme duyurumdur. Bir iki tane racon edit istiyorum Fulya ablama.
Oğlum ben kötü kötü şey... Oğlum bunları yapmayın.
Bir iki tane racon edit.
Mert! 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 Mert!
A few moments later.
Teyzen siksin seni canım. Mert racon edit istedi, tamam mı?
Day 2.
Sikimle mi sürüyorum? Ellerim burada, görmüyor musun?
Day 3.
Görmüyorum bak. Ben seni bir sikerim Emre.
Day 4.
Akşamları uyuduğumu biliyor ama benim sizin için... Ne yapacağız? <laughs>
Fulya ablam da iyice küfür etmeye başlamış ha. Bundan bir ay önce. Oğlum Fulya ablaya biraz racon edit yapın ya falan. Fulya ablaya bir racon edit falan yapın arada ya. Yapmaya başlayınca oğlum bu kadın da küfür edip duruyor ya falan.
Bir ara da şey yazdı birileri. Limonata'ya hiç destek vermiyorsun. Limon Tayfa'nın kanalına destek ver. Ya oğlum ben niye destek vermeyeyim yani? <laughs> Allah Allah, açayım izleyeyim. Lemonata'yı da izleyeceğim. Sözüm olsun. Lemonata'yı da izleyeceğim. Hatta baştan sona izlerim istiyorsanız.
Seni getiririm tanınmayacak hale.
<clears throat> Lemonata sözünü unutma abi.
Adres versinler. Hako tak tak baba iki.
Bak şimdi bir limonata sözüm vardı.
Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Bir anda gelir ve bozar.
Eternity later.
Abi Lemonhota kanalına bakar mısın? Sana efsane edit yapmışlar. Video izleyeceksen. Bugün video izlemeyeceğim de yarın falan bakarız.
Tomorrow.
Evren, evren. Korku girme sapla kelime sapları.
Saat ağlayıp duruyorsun da.
Yayınlar için uyarı.
Want to get the best CSGO skins?
Ya Batu kaç para aldın lan oğlum lan bundan?
Bir kadın yüzünden bu hallere düşmeni kabullenemiyorum.
Leftermon. Hayırdır? Hayırdır lan?
Bir limonata sözüm vardı. Can.
Lemonota'nın yeni bölümü gelmiş, onu izleyelim.
Lemonata'nın 19. bölümü çıkmış arkadaşlar.
Yumurta ile başlıyoruz o zaman.
Limonata iyidir.
Limon hota.
Yeah.